Merhaba arkadaşlar. Şimdi karşıyı görüyorsunuz. Karşının bitimi, yani şu yolun bitimi iki yüz üç yüz metre var. O iki yüz üç yüz metrenin sonuna kadar bir U H F V H F cihazı alır. Ama şimdi bir, başka bir sokağa geçtiğimiz zaman, yani böyle bir yolun sonunda V H F U H F cihazı ile karşılaşıyorsanız karşıdan karşıya alır. Ama şimdi çukurda ve yan sokaktaysa, yani bu sokağın yanında veyahut da başka bir sokaktaysanız U H F cihazı almayabilir. U H F bandı almayabilir. V H F kısmen biraz daha iyi. Şimdi mesafeler konumuz olursa, öyle düşünürsek, baktığımızda size bir fikir olsun diye bu videoyu çekmiş oldum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.